2026'nın 4. çeyreğinde dropshipping'e başlamak. Hem bugün başlamanın neden bu kadar avantajlı olduğunu hem de başlarken birçok avantajlı linki bu videoda bulacaksınız. Q4 dönemine girdik. Q4 nedir? Yıl 4 tane döneme ayrılıyor. Q1, Q2, Q3, Q4. Q dediğimiz quarter'dan, yani çeyrek kelimesinden geliyor. Yani yıla aslında 3'er aylık 4 bölüme ayırıyoruz. 4. döneme Q4 diyoruz. Ve bu dönem e-ticaretin altın zamanı. Neden mi? Çünkü Kasım indirimleri var. Black Friday, 11.11, Cyber Monday, millet delirmiş gibi alışveriş yapıyor. Aralıkta yılbaşı geliyor, herkes hediye bakıyor. Firmalar stok boşaltıyor, kampanyalar yapıyor, fiyatlar düşüyor, alışveriş artıyor. Firmalar ellerindeki reklam bütçesini bitirmek için deli gibi reklam veriyorlar. İnsanlar da bu dönemde deli gibi alışveriş yapıyor. Bu videoda şu anda dropshipping'e başlamak isteyen birisinin ihtiyaç duyacağı tüm bilgiler ve normalde daha büyük maliyetlerle ve daha uzun sürede başlayacağı işleri çok daha hızlı ve daha uyguna mal edebileceği yöntemler anlatıyorum. Açıklama kısmında kendi e-ticaret mağazanızı birkaç tıklamayla oluşturabileceğiniz harika bir yapay zeka, ürünler için tedarikçi bulabileceğiniz ve her şeyi otomatikleştirebileceğiniz başka bir uygulama ve sizinle birlikte bu uygulamaları kullanan 9 kişinin yer aldığı bir destek danışma grubunun linkleri var. Gruba girebilmek için şu anda bu videoyu beğenip kanala abone olup yorum yapmanız gerekiyor. Daha sonra gruba girmek için bir istek gönderiyorsunuz. Ben de bu istekleri düzenli olarak kontrol ediyorum. Eğer o kişi YouTube'da kanalıma abone olup yorum yaptıysa isteğini onaylıyorum. Böylelikle gruptan ücretsiz faydalanmış oluyorsunuz. Yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle dropshipping'i çok basit bir şekilde tanımlayalım. En azından hiç bilmeyenler veya kafasında tam oturtamamış olanlar varsa burada bunu oturtmuş olalım. Dropshipping bir diğer adıyla sermayesiz e-ticaret olarak biliniyor. Ya da stoksuz e-ticaret. İkincisi biraz daha doğru ama birincisi o kadar doğru olmayabilir. Yani aslında bu iş sıfır sermaye ile başlayacağınız bir iş değil ama gerçekten sıfıra çok yakın bir sermaye ile başlıyorsunuz. Yani 3-5 dolara bile başlayabileceğiniz bir iş metodu var karşınızda. Yani 3-5 doları düşününce gerçekten sıfır sermaye diyebiliriz. Ama yine sıfır olmadığı için, yani cebinizden 1 dolar da olsa bir bütçe çıkacağı için doğru olması açısından ben sıfır sermaye yerine stoksuz e-ticaret demeyi tercih ediyorum. Peki ya nasıl oluyor ya? İnsan sahip olmadığı bir şeyi nasıl satabilir? Stoğunu tutmadığı bir şeyi nasıl satabilir diyecek olursanız, hatta buna böyle inanmayanlar falan da çok fazla var. Arkadaşlar aslında her gün sipariş ettiğiniz ürünlerin bile, Türkiye'den bahsediyorum, belki %60-70'i dropshippingle satılıyor size. Yani sizler o ürünleri direkt ana satıcısından, tedarikçisinden, üreticisinden almıyorsunuz. İlla ki araya bir dropshipping yapan birisi giriyor olabilir. Özellikle online siparişlerde çoğunlukla böyle. Fiziksel bir yere gidip aldığınızda evet zaten <laughs> direkt orada bir mağaza görüyorsunuz ama online'da işler biraz daha dropshipping'te yoğunlaşıyor. Peki ya nasıl olur da bir şey üreticisinden almak yerine birileri gidip dropshipping yapan birinden alır? Siz de alıyorsunuz. Arkadaşlar bu tamamen ürünün Yaygınlaştırılmasıyla alakalı. Yani şöyle düşünün. Evet, birileri bu ürünü üretiyor, birileri de bunu gerçek mağazalarda ya da gerçek depolarda tutup satmaya çalışıyor. Ama o insanların da zamanı kısıtlı ya da o şirketlerin de zamanı kısıtlı ve bunu bir yere kadar yayabiliyorlar. Örnek vermek gerekirse yine Türkiye pazarından örnekler veriyorum daha iyi anlamanız için ama videoda global pazarda iş yapmayı öğreteceğim. Bunu bir kenara koyalım. Diyelim ki siz bir ürünü Trendyol'dan satın aldınız. O ürünü Trendyol'dan siz alıyorsunuz ama o ürünü aslında üreten ve işte yayınlayan kişiler aslında kendi web sitesinde satıyor olabilir. Ve bir kişi de bunu görmüş olabilir. O kişi bakmış, bu ürün Trendyol'da yok. Sadece kendi web sitesinde satılıyor. Peki niye web sitesinde satan adam Trendyol'a koymuyor? Adam uğraşmak istemiyor olabilir. O web sitesinden satmayı tercih eder. İşte orada gören adam gelip Trendyol'a koyuyor ve sen Trendyol'dan alıyorsun. Veya diyelim ki tamam, web sitesini açan adam Trendyol'a da koydu, çok güzel. Ama sen Trendyol'daki komisyonlar daha yüksek olduğu için genelde ürünler daha pahalıya satılıyor ve sen baktın ürün Hepsiburada da daha ucuz. Örneğin işte Trendyol'da 500 lira, Hepsiburada da 400 lira aynı ürün. Diyorsun tamam, Hepsiburada'dan alayım. Hepsiburada'ya onu koyan adam dropshipping yapıyor olabilir. Bakmıştır ürün Trendyol'da 500 lira, ürün kendi sitesinde 300 lira. Şimdi adam Trendyol'a gelip alırsa işte 500 lira ödeyecek. Kendi sitesini muhtemelen görüp almayacak ya da güvenmeyecek. Ne yapacak? Ya daha uygun nerede olabilir? Hepsiburada. Ama ana satıcısı Hepsiburada'ya koymamış. Üşenmiş. Her yere koymakla uğraşmak istememiş. Dropshipping yapan oraya koymuş mesela, oradan alıyorsun. Bu günlük hayatımızda farkında olmadan aslında bizim tüketim alışkanlıklarımızda da var. Ya dropshipping sandığımızdan 1000 kat daha yaygın bir iş metodu. Bunu bir kenara koyalım. Peki biz ne yapacağız ve nasıl yapacağız? Şimdi dropshipping'e başlamak isteyen birinin ihtiyacı olan şeyleri aslında bu videoda sizlere anlatacağım ama öncelikle genel dropshipping'e başlayan insanlar bir yazılım alırlar. Bunu yazılımsız yapan sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Çünkü yazılımsız işler zorlaşıyor. Ve ben size iki harika yazılım göstereceğim. Birinci yazılımımız birkaç tıklamayla yapay zeka ile kendi mağazamızı oluşturmayı gösteriyor. Göstermiyor, direkt yapabiliyorsunuz yani. Daha önce Build Your Store içerisinde birçok mağaza oluşturdum. Açıklama kısmına da bunu ücretsiz kullanabileceğiniz bir link bırakacağım. Siteye geldiğinizde Build My Free Store diyorsunuz link açıklama kısmında ve sizi yönlendiriyor. Ben daha önce de kurulumu yaptığım için şu adımların çoğunu geçtim ama birinci adımla geri dönüp size anlatacağım. Ben normalde bu adımları geçmiştim. Birinci adımda Choose Your Store Niche, yani mağazanızın kategorisini seçiyorsunuz. Buradan size diyor ki mağazanız ne olsun? Hayvanlar hakkında, yani evcil hayvanlar, elektronik ürünler, spor, fitness, işte moda, giyim gibi buradaki seçenekler veya I am not sure, emin değilim diyerek de ilerleyebilirsiniz. Ben buradan Home Garden'ı seçmişim. Update diyorum. Aslında aynı şey, devam ediyorum. Daha sonra sizden banner seçmenizi istiyor. Buradan size uygun bannerları seçiyorsunuz. Bakın 6 tane öneriyle gelmiş. Daha sonra update ile ilerliyorum. Burada sizi yönlendiriyor, bir Shopify mağazası açtırıyor. Shopify mağazası açarken normalde Shopify aylık 25-30 dolar gibi paketler sunarken buradaki link ile kayıt olduğunuzda size 3 ay boyunca ayda 1 dolara kullanma fırsatı sunuyor.
Daha sonra Shopify mağazanızı kuruyorsunuz, bağlıyorsunuz vesaire vesaire. Burayı anlattığım detaylı bir YouTube videomda var. Açıklama kısmına koyarım. Burada bu aşamaları geçerken zaten size tek tek anlatıyor. Buradaki İngilizceyi okuyamıyorsanız, daha doğrusu anlamıyorsanız sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyerek de kullanmanız mümkün. Burada size ne yapmanız gerektiğini anlatıyor. Adım adım burayı geçiyorsunuz. Buraları geçtikten sonra sonraki adımlardan birinde AutoDS'e kayıt olmanızı istiyor. Burada AutoDS satacağımız ürünleri tedarik edeceğimiz bir uygulama. Şöyle buradaki Register to AutoDS butonuna basarak hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Tabii ki ben tıkladığımda direkt benim kendi AutoDS hesabım açıldı. Zaten bende bir hesap var. Siz ise yeniden kayıt olmalısınız. Kayıt olurken yapmanız gerekenleri burada zaten adım adım söylüyor. İster Google ile kayıt olursunuz, ister e-posta, isim ve şifre belirleyerek kayıt olursunuz. Daha sonra bir mağaza seçeceksiniz. Biz burada Shopify'ı seçerek ilerliyoruz. Sonra plan seçimi. Burada planı sadece 1 dolara deneme şansını elde ediyorsunuz. Kredi kartı veya sanal kart bilgilerinizi girip continue dediğinizde bu aşamayı da geçmiş oluyorsunuz. Done butonuna basmanız yeterli. AutoDS size aslında güzel güzel ürünler bulmanız konusunda yardımcı oluyor. Hem ürünleri buluyorsunuz AutoDS içerisinde, hem ürünler için kullanabileceğiniz reklam videoları AutoDS size veriyor. Hem de gerekirse eğer isterseniz tüm süreci otomatikleştirebiliyorsunuz. Yani ürün satıldığında AutoDS'in bunu otomatik tedarik edeceği bir sistem kurabiliyorsunuz AutoDS'e gelerek. Açıklama kısmındaki linke geldiniz, AutoDS'e kayıt oldunuz. Şimdi ne yapacaksınız? Şimdi arkadaşlar siteye geldiğinizde direkt arayüzde en çok satan ürünler vesaire var. Burada ilk soldaki sekmeden ilerleyeceğiz. Marketplace dediği yerde burada bir sürü ürün var. Biz bunu biraz daha özelleştireceğiz ve Trending Products kısmına gireceğiz. Buraya geldiğinizde yapay zeka tarafından belirlenen ve sürekli olarak güncellenen, popülerleşen ürünler buluyorsunuz. Bunu yapay zeka nasıl anlıyor? Yapay zeka sosyal medyayı tarıyor. Özellikle TikTok. Hangi reklamlar dönüyor? Hangi videolar popüler oluyor? Ve bu videolarda hangi ürünler var? Buna göre bir analiz yapıyor ve size belirli ürünler veriyor. İşin güzel yanı AutoDS'i kullanmaya bir kere başladıktan sonra burada gördüğünüz ürünleri mağazanıza eklemeniz birkaç tıklamayla oluyor. Şöyle ilgimi de çekecek bir ürün bulacağım. Burada Wi-Fi kamera var. Bakalım nasıl bir şeymiş. Fena bir şey değil. Bunu açıyorum. Daha detaylı bilgilerine bakacağız. Ne kadar satıldığı, ne kadar kar edildiği, ortalama kaç dolardan satıldığı ve kaç dolarının kar olduğu, hangi ülkelerde distribütörü olduğu, yani hangi ülkelerden temin edebildiğiniz, genel satışlarını şöyle bir aylara yayılmış hali, hatta eğer bu ürünü satmaya kararlıysanız kullanabileceğiniz şu şekilde reklam videolarına kadar veriyor. Bunu şuradan 3 noktaya tıklayarak indir diyerek indirebiliyorsunuz. İlerledim, başka bir reklam videosu daha var. İlerledim, burada bir video daha var. Gördüğünüz gibi birçok video mevcut. Benim bile alasım geldi. Ürünle alakalı tüm bilgileri inceledikten sonra dilerseniz import draft diyerek mağazanıza taslak olarak ekliyorsunuz. Taslak olarak eklediğiniz ürünler Draft bölümüne geliyor. Buradan import butonuna tıklayarak da mağazanıza eklemiş oluyorsunuz. Daha önce ben birkaç tane daha ürün eklemişim. Mesela işte bir spor mağazasına şöyle bir tight eklemiştim. Daha doğrusu ne bunlar, bodysuit olarak mı geçiyor? Bakın, dropshipping'teki olay, hani ben bunu 2019-20'de de yaptığımda şöyle bir olay vardı. İnsanlar bana ne satıyorsun <laughs> diyordu. Ben de bilmiyorum diyordum. Çünkü mağazamda böyle 5000 tane ürün falan vardı. Ya bazen bilmediğiniz ürünü bile dropshipping'te satabiliyorsunuz. Bu da ilginç. Tabii ki sizlere tavsiyem olabildiğince ürünleri inceleyin. Gerçekten bu ürünler satış yapmaya değer mi? Kar getirir mi? Ne kadar ilgi çeker gibi bunları inceledikten sonra satış yapın. Bunlar tabii ki de daha verimli olur. Ama ya dropshipping böyle bir şey. AutoDS'in en sevdiğim özelliği arkadaşlar, bakın. Ürünlerinizi mağazanıza eklediğiniz Settings kısmına geliyorsunuz. Supplier Settings bölümünden Orders'a geliyorsunuz ve Order Settings'in altındaki şu iki tiki işaretliyorsunuz. Process Orders using the Fulfilled by AutoDS Service ve Automatic Orders. Bunları işaretlediğinizde artık bir ürün satıldığında, yani sizin mağazanızdaki bir ürün satıldığında AutoDS otomatik olarak o ürünü tedarik edip müşterinize gönderiyor. Başta Build Your Store ile AutoDS'i bağlayacağımızı söyledik ama eğer siz Build Your Store'u bağlamak yerine direkt AutoDS'e girip kendi zaten var olan mağazanızı eklemek ve oraya ürün çekmek istiyorsanız buradan Add Store diyorsunuz. Eklemek istediğiniz mağazayı seçiyorsunuz. İşte mesela Shopify var burada, Amazon var, eBay var, Etsy var. Continue adımından ilerleyerek mağazanızı ekliyorsunuz. Ben de şu anda Shopify mağazam ekli. İstersen birden fazla mağazada ekleyebiliyorum bu arada. Şu an benim mağazamda 13 tane ürün var. Hepsi AutoDS ile eklediğim ürünler. AutoDS ile alakalı diğer bir gösterebileceğim özellik. Şimdi Trending Products dedik. Burada yapay zeka ile belirlenen popüler ürünler var. Ama diyorsanız ya ben hala bu yapay zekaya güvenemedim. İşte burada Handpicked Products diye bir bölüm var. Burası AutoDS'in kendi ekibi tarafından sürekli olarak güncellenen ve elle seçilen ürünler içeriyor. Yani popüler ürünleri bu sefer moderatörler seçerek buraya koyuyor. Ben yapay zekaya güvenmem, illa insan olacak işin içinde diyenler bu kategoriden de ürün seçebilirler. Veya iki kategoriyi de tarayıp uygun olan ürünleri siz de seçebilirsiniz. AutoDS'in diğer bir güzel özelliği reklam casusluğu. AdSpy kısmına geldiğinizde burada yine popüler olan, çok izlenen ve satış getirebilecek reklamlar bulabiliyorsunuz. Bunun dışında hangi platformdaki reklamları görmek istiyorsanız buradan Facebook, Instagram, TikTok diye seçim yapabiliyorsunuz. Kendi kategorinize özel anahtar kelimeleri aratarak da buradan ürün bulabiliyorsunuz. Mesela ben home yazıyorum. Mesela bakın, bu koltuk güzel gibi. Ha, ben böyle şeyleri seviyorum bak. Bilmiyorum yatak mı deniyor, koltuk mu deniyor ama böyle şeyleri seviyorum. See TikTok ad dediğinde direkt TikTok reklamını ve istatistiklerini buradan görebiliyorsun. Ve buradan da bir ürün bilgisi görebiliyorsun. Yani diyorsun ki ben böyle bir ürün bulup mağazama eklersem ve buna benzer bir reklam yaparsam işte bu şekilde bir performans alacağım. Başka ne gibi ürünler var bakıyorum.
Cow, you got picture heart.
Completely sculpts your
Gibi. Konuyu özetlemek gerekirsek, dropshipping sandığımızdan daha yaygın ve daha kazançlı, yılın son çeyreğinde daha avantajlı. Yani Ekim, Kasım, Aralık aylarında bu işi yapmalısınız. Hatta işin uzmanları yılın ilk 9 ayında elde edemeyeceğiniz karı yılın son çeyreğinde elde edebileceğinizi söylüyor. Hızlı davranarak hemen açıklama kısmındaki linklerle başlayabilirsiniz. Telegram grubumuza gelmek için yapmanız gerekenleri hatırlatıyorum. Şu anda videoyu izlerken videoyu beğenmeniz, kanala abone olmanız ve yorum yapmanız ve tüm bunları yaptıktan sonra Telegram grubuna katılmak için istek göndermeniz gerekiyor. Kontroller sağlandıktan sonra eğer yorum yapıp abone olduğunuz ve videoyu beğendiğinizi görürsek size gruba alıyorum. Bu videodan bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.